Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, kuşlarımızı uçuracağız. Şöyle ilaç suları burada. Çıkardım hemen. Kuşlarımızı şimdi teker teker alıp atacağım. Şimdi şöyle sizinle beraber alayım. İlk önce şöyle arabamızı alalım. Şurada beyazlar yuva yapmaya devam ediyor hala. Hala bir yumurta yok. Şurada şeşimizi alalım. Şeşimizi de aldık, attım. Şimdi şurada şıpalı alayım. Atalım. Karabaşımızı alalım da. Oğlum gel bakayım bizimle. Kırmızı kafamızı aldık. Başka bir şöyle sakallımızı da alalım. Tamam, mavi denk geldi. Gel artık. Şöyle şunu aldık. Hı. Sen de çık. Çıkmak mı istiyorsun? Vallahi yakalayacaksın dostum. Şöyle arkadaşlar. Ee, şöyle. Şöyle şuradan sarımızı alalım. Şöyle kapatalım tekrardan. Savaşçımız. Ee, sıvırcığımız var. Muradiye. Kara kafa. Arkadaşlar şuradan kara kafayı alalım. Şunu saldık öyle. Kara kafa. Sıvırcığımız, şeşimiz. Şöyle saldık bunu da. Şeşimizi de attık ve neler kaldı bakalım. Şöyle ışık vereyim. Şu altta bir tane Muradiye kaldı. Daha da kalmadı. Şöyle kalmadı. Bakayım bakayım bakayım. Sen de gel bakayım. Şöyle. Lan. Sıçayım seni ya. Arkadaşlar ben bu beyazı bir yakalayayım. Hemen başlatacağım. Beyaz da kalktı. E kalkmışken bize de uçurmak düşer yani. Şöyle. Beyaz hayret kalktı, nasıl kalktı ben de şaşırdım. Çünkü damızlık bir erkek olduğu için kendisi kalkmamayı tercih ediyordu. Şu kapıyı da kapatalım. Şu kümese yaza Mardin'in yavrularını düşünüyorum. Oha beyaza bak nasıl yükseldi lan. What? İzleyeceğim. Beyaz bakayım bir şeyler yapacak mı? Burada bakın beyaz.
Beyaz nasıl yükseldi şaşırdık. Kuşlar kimin? Her yerde kuşçu var arkadaşlar. Beyazımız burada. Ama birazdan aşağı kümesimize. Şu yavrumuzu da uçurmaya başlayalım arkadaşlar. Ananı satayım sen. Ananı satayım. Poyraz da geldi arkadaşlar. Poyraz'a veriyorum kamerayı. Kuşlarımızı çek Poyraz, geliyorlar. Poyraz tepeden çek. Poyraz biraz hasta olduğu için gelmedi ama bir anda geldi, ben de anlamadım. Evet. Beyaz gitti lan. Sakallıyı çek Poyraz. Lan Poyraz beyaz takımlar var ya, onun erkeğini uçurdum lan. Karabaş çek. Tamam ya şöyle düşsün. Arkadaşlar ben şöyle alayım kamerayı. Kuşlarımızı çevirelim. Şöyle karabaş burada burada. Poyraz sen geç oraya otur. Onlar da konmaz hem. Ben çevireyim onları yere. Bakın. Şu dişimiz de e, harika oldu. Geç. Şöyle. Sakallıyı da çevir oradan. Sakallıyı da çevir. Sakallıyı da çevir. Arkadan gittiler ya. Poyraz. Arkadaşlar böyle kuşlar.
Yumurtalarımız hala bekleniyor. Bakayım sıcak. Anne bize elletmiyor. Allah Allah Allah. Sıcaklar. Şurası yıkılmış, intihar etmiş. Şuraya hemen düzeltelim, tamamdır. Gerisi böyle işte arkadaşlar. Karabaşımıza geldi. Bugünlük bu kadar olsun. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.